W başladım.
Bir tane patlattım.
Yaklaşmadı.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Güzel dayak bence.
Ghost'u gitti. Yedi mi onu da? Yemiş. Onu da yemiş. Oğlum öldün. Manyak. Shyvana mı Sava? Neeko. Neeko Shyvana RP'si yapıyor. Evet, Neeko gözüküyor bak tablo arkadaşlar. Bu da minik bir Neeko ilese. Ay Allah Allah. İrelia gelmiş kanka.
Oğlum adam birdenbire değişti.
Yani bu yeni main'im. Harbiden yeni main'im ya. Çok laf atıyordum.
Oğlum bayağı ve yan kanal APC de olacak.
Evet.
Çok güçlü o karakter bu arada ya.
Oynaması da çok zor değil, cidden değil.
Yani ben flex kasıyordum yalandan abi, rank 1 aldım işte içeride yani.
Bir QE kombosu.
Lan zere diyorum bir tane minyon fazla. Adam Neeko'ymuş.
Onun lane'de bu arada Neeko daha fazla vuruyor. Ben ama size doğru petliyorum ya.
Okey okey. Yine biri Neeko kanka.
Bu adam gelmiş miydi karşımıza ya?
Neeko olarak.
Şey, aynen Vayne.
Hiç hatırlamıyorum.
Sanki. Tanıdık.
Arkadakilerden biri Neeko. Şu kanka. Kim olduğunu da söyleyelim. Çünkü bak diğerleri gibi mantıklı hareket etmiyor. Büyük farm çok.
Poster.
Aa, o değilmiş. Bunlardan biri şu herhalde o zaman.
Direkt geleyim mi?
Aynen.
Evet, dayak yedi. Bence gelebilirsin.
Bir göstersin kendini de o. Çeviriyorum ya. Oo, Shyvana da burada. Yalnız bir şey diyeyim, ben dodge'ladım baya.
Fake'miş. Ne yapalım?
Salabiliriz burayı.
Salalım. Okey.
Çok iyi kurtarıyor ya.
Harbi iyi denedi.
Yeteneklerin hepsi cooldown'da. Dikkat. İşte büyücülerde de bu sıkıntı. ADC'de düz vuruşumuz da günü kurtarabiliyor. Hep yeteneğe ihtiyacımız yok. Ama bu karakterlerin
Şayvan'ın yatıyor mu acaba burada?
Hı, yok Yampiri'de.
Shyvana gitmiştir.
Almış bile. O galiba alıp geldi. Flash atacağım bu sefer ya Vayne.
Tamam. Güzel.
W'm dönüyor da yetişemez.
Tamam. Gayet okey ya. Stun atabilirim ha.
Valla bence resetle ya. Bir tur daha gelirim.
Diyorsun. Okey. Pushladık da base atalım. Syndra çok sarıyor ya. Syndra, Orianna. Harbi sarıyor yani bunlar. Çünkü güçlüler arkadaşlar ve gerçekten şu konu daha güçlü yapıyor. Onu da size söyleyeceğim. Vayne kaç kez daha önce Syndra'ya karşı lane oynadı? Hiç oynamadı.
Fikri yok değil mi? Evet.
Bilmiyor ki neyi vuruyor bunun early'de. Adamın bildiği ne biliyor musun? Late'de E'sini yeme. Bir bunu biliyor. Q'ları ne kadar vuruyor? Hani neyine dikkat edeceğim bunun? Ne zaman güçlü, ne zaman dalayım çıkayım? 10 gold var şurada.
W'su da korkunç mesela.
Beşiktaş 8'e gidiyorlar. Arda kaç kaç Beşiktaş?
Hocam 5 olmuş.
Yok artık.
5 olmuş <laughs> rekor gelmesin hocam.
Dakika kaç?
Yok yok ya.
70'ler.
Ayaklar bence de tuhaf Nami.
Nasıl yedik ya? Eyvallah. Çok belliydi kazık atar atacağı. Flash'ı koydum erkenden.
Çok agresif yapıyorlar ya. Haklı olarak.
Evet. Neeko çok vuruyor.
Vision'ları var mı? Çevirdim. Şuradan arkadan geliyor. Yok Vision'ları.
Tamam. Ama benim aim yok.
İkisi de yedi bu arada şey. Knock-up'ı. Buna döndüm.
Ben öldüm. Neeko'nun E'sini yedim.
Çıktık buradan.
Okey. Neeko çok vuruyor.
Çok da kötü bir sonuç değil gibi ya ama.
Değil abi, kill aldık. Syndra kill aldı. Ama bu Neeko'nun da büyücüden farkı yok. Ve Shyvana'yı öldük. Flash attı ama galiba. Hadi okey diyebiliriz. Flash attığı için.
Geliyorum. Tam ace yok. Buna döndüm.
Stunlayacağım. Bunu da yakaladım.
Geçmiş olsun.
Patlattım.
Bravo.
Mükemmel.
Bravo, bravo, bravo.
Bak bir de bu çarda kanka al. Büyük ay kaçırmıyorsun diyecektim.
Aa,
<laughs> Ulan büyük farmı kaçırmıyorsun diye anlatacaktım.
pardon. Pardon, pardon ya.
Söz konusu ben olunca kanka her türlü kaçıracağız galiba o büyük farmı.
Tam farmı izliyordum, büyük farmı.
<laughs>
Otoda kaldım.
Öf, var ha, büyük farm beni sevmiyor kanka. Yani sizlik hiçbir şey yok. Kuşatma milyonuyla iyi anlaşamıyorum ben. Aramız iyi değil.
Git hero kes mi diyor sana oyun.
Heh, yani git diyor yani. Bunu da alınca diyor 90 gold 90 gold geliyor diyor yani. Alma bunu da diyor. Luden bitti.
Abi burayı... Oo, sizi base'lemişsiniz. Ben buradasın sandım.
Luden bitti ya. Arda aman. Ne oluyor lan?
Flashlayacağım ya.
Bay bay. Oğlum senin Nun'un o kadar tilt edici ki rakip için. Bak. Çok Nunu oynuyor bu aralar.
Evet.
Tabii canım. Arda'nın da dediği gibi.
Videolarda falan.
Abi tekeri çeviriyorum.
Yani çok tilt edici bir Nunu gameplay var Arda'nın. Cidden. Çok Nunu gördüm. Bu başka Nunu.
Ya Ejder'de ya bota gelecekler. Şuraya gireceğim. Aynen bak geliyor
Geldi.
Aa geldi.
dedim. Tamam. Shyvana ultisi artı Vayne ultisi aldık.
Ve hiçbir şey vermedik. AP'ymiş lan bu. Aman dikkat. Çok vuruyor.
Bir turda çevireceğim. Biraz süre geçsin şu adam bir uzaklaşsın buradan.
Tamam.
Aa buraya geliyor. Warded galiba. Şu mid'e de bir bakmam lazım.
Oo, çok kötü öldük biz. W gelirse kill gelir. Neeko'nun damage'ı gördün mü?
Yoktu ki. Fazlasıyla yakından.
Abi çok vurdular.
Manam bitti.
Neeko çok vurdu bu arada eminim. Baksana Vayne vurmamış bana.
Evet, Neeko 642, Vayne 300.
Bana da bana da. Neeko kesiyor bizi ya. Düşün bak bir gariban ADC'nin haline bak.
<laughs> Botta bir tane ADC orada acı çekiyor zaten.
O da vurmuyor yani. Şu an bak maç bitsin kanka, sen daha çok vurmuşsundur Vayne'den. Tabloda şu an sen öndesin. Yani düşün. O kadar gariban bir rol.
Neeko çok rahatsız ediyor ama.
Tabii. Adam düzgün support almıyor sonra. Tabii almaz. Baksana hatta Sara.
Irelia çok sıkıntı ya.
Güzel trade. Aha, all-in atıyorlar.
Bro ne var ne yok attı adamlar ya.
Sorma kanka.
Çok iyi, çok iyi.
Ha, damage'ım yetmiyor.
Abi bu E'sinin bir de saçma bir menzili mi var, bana mı öyle geliyor?
Menzili saçma, bir de kaç birimin içinden geçip gelirse o kadar daha uzun stun atıyor. Çok uzun sürüyor stun'ı. Baitlendik bir de Shyvana'ya, çok iyi. Vallahi Neeko ne kadar tilt edici bir karakter olduğunu bize gösteriyor şu an. Tamam.
Ama öyle girersen benim işime gelir öleceğin için.
Hallettim mi?
Güzel.
Halletmişim. Büyük. Aldım. Büyüğü de aldım. İkisi bir arada. Helal oğlum Arda.
Oğlum her şey bu kadar iyi olabilir bence.
Helal oğlum Arda.
Nice nice.
Bu adam bot lane tilt etmeye gerçekten hayatını adıyor artık bu aralar. Sürekli bot lane'de sürekli botu tilt ediyor.
Bravo valla.
Peki bota gelen kazanır mı Arda? Okan gel.
Abi onu şimdi göreceğiz.
Bu ne be?
Kanka AP Ejderha ile tanış.
Lan Ejder'in kendi zaten korkunç bir konsept.
Yani.
Hocam hiç heal'ım yok. Ulti multi de attım ya.
Okey, base basabiliriz. Ama 300 gold bulursam da eşya bitiyor, bilemedim şimdi.
Şu an geldi heal da.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapsak? 1050'ye şu çok vuruyor. Neeko da bundan almış zaten. Şöyle yapacağım ben. Ha, almamış daha. Bir de alsa ne kadar vuracak haberi yok. Bak kanka support. Hı, bak bu da support.
Hocam kendini supportluyor adam bir tık.
Yani support. Aldırma Riot. Üstüne çarpıyı koy. Destek mi oynamak istiyorsun kardeşim? Al. Alistar.
Seçenekler bunlar.
Nami.
O zaman da oynamıyorlar işte ya.
Aha. Bir şey oldu. 60 olduk kanka. W turu vurmaya başladı. Damage'a bak.
Aa benim E çok geç kaldı pardon.
Yo, yeterince vurduk.
Shyvana bot river'da.
Gelmesin Arda. Bir şey dedi.
Şöyle de arkasında bu arada.
Harbi gelmemesini sağlardı.
Kesemez ama ya. Abi orada değilim. Aa ben geleceğim bot.
Sen yine de sağla.
Yani görevini yapardı. Wave'i pushlaması çok hızlı ya. Ben tabi son vuruş atamadım pek.
Abi bir QW atıyorsun.
Damage'a bak. Ama tövbe tövbe artık kardeşim.
Ya.
Kovalarlarsa geliyor.
Abi nasıl yetmez?
W şimdi geldi.
Arda aman. Kurtaramıyoruz ki Arda'ya.
Aa, my bad. Minyon yutamadım da şey geldi. Yavaş oynayın, Yone orada.
W yok.
Ah.
Aldı.
Tamam neyse Yone kestim.
Yani hallet artık. Helal. Shyvana'yı da hallettim ya. Shyvana'ya çok garip bir şey denedim. Az top vardı büyük ihtimal. Az top olduğu için yetmedi. Hasarım.
İrelia çok sıkıntı İrelia.
Nerede bunların hepsi sıkıntı.
Yapacak mıyız oraya bir şey?
Olabilir.
Şureleyemem.
Aa, smite attım da ucu ucuna.
Şuraya kan. Bunu kıralım mı?
My bad.
Çıkıyor gibi. Belki çıkmadık. Abi görünmez olan ADC mi? Şöyle ki. Aynen de ultiye bastım.
Güzel.
Aha.
Çok iyi.
Çok iyi şatta. Kanka şöyle girsek buraya be.
O ejderha çok vuruyor ya. O varken
Burada duralım. Burada duralım. Totem bilerek atmıyorum. Orada görüşü varsa görmesin.
yokmuş herhalde.
Bekleyelim yine.
Şu ileriye bakmaya mı gitsek acaba biz ya?
İrelia 2v1 atacaktı neredeyse.
Tamam, halledemedi. 3, 6. Okey. Devam.
Hemen geliyorum. Belki Q falan vardır diye döndüm ama.
Gayet iyi. Base atalım. Oğlum 80 yük oldum. Çok tehlikeli geliyorum. Çok tehlikeli geliyorum. Diyeceğim de arkadaş.
Bu adam çok zor.
Hocam bu adam ne hocam?
Geldim ben, geldim.
Adam boş.
Arda no'yu yapıştır.
Adam hangi adam?
No no.
Hangi adam?
No'yu yapıştırın arkadaşlar. Son kaleyiz.
Renekton ya.
Ben alacağım. <laughs> Şu olay çok iyi. Oğlum öğreniyorum lan komboları falan. Hayır, bu kim?
Arda'dan korktum bir an.
Bu nedir arkadaş ya? Bravo.
Ben tankladım hasarını.
Ya şaka mısın Ejder?
Abi ölme.
Hayattayız da bu ne oğlum?
Ben size diyeyim, Renekton daha tehlikeli. Bak bak yakaladı beni.
Bir tık geri çıksana.
Biraz yavaş alın harbi.
Bir tık.
Adama bir şey olmuyor ki.
Oğlum ne var ne yok attık adama.
Tamam ben geldim. Renekton'a gidelim. Arkadaşlar. Herkes göreve.
Base atıyorum bak, base'den hızlı alıp hep bir yerlere gidiyorum. Yine aynısını yapacağım. Şunu yakalarız belki.
Abi Renekton gitti şimdi.
Buralarda bir yerdedir ama.
Aa, bot bot bot. Kanka onlar kuleye vurur. Tahminimce. Aa, totemin üstünde duruyormuşuz kanka.
Nice.
Çok iyi. Kesemez bu beni.
Nice.
Burayı da
Ejder
Ne
pushlayacağım.
35.
yapacak?
Shyvana'yı sen mi aldın?
Yok.
Şey almış Yone. Yone de kalsın AD'miz bir tek o aynen.
Tamam o da iyi, o da iyi, o da kalsın.
Tek AD o.
Drake'i de alalım. Burayı da pushlayacağım arkadaşlar.
Net almalıyız.
Valla ciddili ciddili APC main olacağız ya bu gidişle.
Renekton yokken.
Hem oynaması keyifli hem valla bence boş değiliz ya.
Hocam elin değmişken sen Orianna Viktor harbi o işi bir yap.
Harbi çok istiyorum. Tamam.
Bu adam çok tehlike.
Ultisi yok.
Oğlum adam gözdağı verdi gelmeden.
Harbiden.
Siz yavaştan çıkın, ben bunu alacağım zaten.
Sen vur oğlum, biz kardeşimizi yarı yolda ne zaman bıraktık?
Mesela şu an deyip çıkmamız yok mu aslında?
Kanka <laughs> şu tam şimdi yürümeye başladım ben. Kardeşimize bilgi.
<laughs> Resetleyin mi abi? Renekton oynadığı yere bak. Kesiyor bir de. Ama öldü. Yone güçlenmiş.
Nice oğlum. Bak işte kill al diyor, ne işine yaramış.
Aynen. <laughs> Dedikten bir saniye.
Ama ona da yani.
Yakala yakala bunu. Bu adam yaşamaz. Benim gelişe baksana adama. Senin de geliş fena.
Benim geliş yavaş ve temkinli.
<laughs> Yok yok bırak.
Yakalayayım mı? Yok sağ ol.
Şimdi bot farm var. 120 olacağım.
Adam aldı büyü.
Çok bir şey kalmadı.
Oğlum her yer var. Dört bir cepheden sarıldık.
Burada bir yerde Niko ya. Aa Shyvana. Oha. Ama Adro da iyi vurdu.
Ben hayattayım kanka.
İyi, çok iyi. Abi tükürecek.
Tükürüğünü attı ya.
Oh. Oh oğlum ben o kadar kill aldım. Bak nasıl shutdown vermiyorum.
Birader karşıda katil timsah, ejder falan var. Ben balığım anasını satayım ama.
Hayır Akali. Hadi. Hadi. Ulti.
Ah oy.
Nice.
Ama yetişemeyeceğiz.
Ama ölecek. Buşa almış sihir için.
Geliyorum. Ah bir yeseydi.
Biz Yone ile Renekton'a bakacağız. Ama Renekton da size ooo TP Renekton.
Oh.
Kanka tuşu kırdım. Bu gitti.
Bu geldi.
Biraz yavaş oynarsanız belki.
Oğlum bir daha geldi.
Oo. Abi sen dümdüz çıkmaya çalış belki sen
Flash atıyor ya. Ahmet çok teşekkür ederim. Enti.
E'si dönecek ki beni de kesecek.
Sen öldün kanka.
öldü.
Oğlum bunlar ne olmuş bunlar böyle?
Geliyorum. Bravo be, çok iyi.
Daldro'nun ultisi var.
Oğlum ne? Damage'ı gördünüz mü?
Ben hiçbir şey görmedim.
Öyle abi 7
Gözümü kapattım, bitmesini bekliyorum.
ben sana diyeyim 7 topta şu an Neeko'yu tekliyorsun galiba. Onu almalıyız bu arada.
Alalım. Şu an almayacaksak ne zaman alacağız onu?
4 saniyeyim, siz yürüyün, ben uçarak geliyorum zaten.
Hadi. Hadi beyler. Ben tanklamayayım. Shyvana burada Arda.
Çalamaz.
Ben varım diyor.
Ya siz abi indirin de 2.5K'ya ondan sonra.
Oğlum Yone şuraya vurmaya gelmen lazım senin. Sen vuruyorsun şu barona ya.
W'm yok, Akali öleceksin lan.
Bak bak hala vurmadı. Bir kere vurmadı daha şu barona.
Bekle Q'mu bekliyorum tamam. Kes onu da nice. Bir şey diyeyim mi? Q'm ucu ucuna geldi ha, bir korkmadım diye.
Rele falan mı geliyor?
Çıkalım ya, alacağımızı aldık.
Ah ulan büyüyü yine kaçırdım. Bir şey buldum yine kaçırdım o büyüyü. Kanka ultiyi geliştirdim şu an. Void Staff bitti. Mejai'de evet ulti infaz etti demin Neeko'ya.
Artık katlediyor değil mi belli bir canın altındakileri?
O yüzden o kadar vurdu.
Güzel, güzel.
O bir de şey yüzükte geliyor. Şu an ekstra AP buff'ı geldi.
Harbiden.
Ejderi de alırsak şahane.
Alacağız alacağız. Şimdi bak.
Zaten dağları toplarsak fena tank olacak.
Bak sırf yediği damage. Baygın şu an.
Benim ormanı süpürdüler ya.
Evet. Gidelim bakalım ileriye.
Shyvana yeni doğdu. Ejder'e oynamamız lazım. Burada falan İrelia yani.
Hadi gel buraya.
Kanka geliyor. Aman dikkat.
Bir şey diyeyim mi?
Şuraya yok.
Birinin canı çok az. Neeko'nun galiba. 400 falan Neeko'nun canı.
Niko Niko. Niko Q'ye yedi benden.
Bunu aldık o zaman. Shyvana çok vuracak.
Alırız.
Oo, pusuyorlar. Yone ile Akali'nin vision vermesi lazım.
Oğlum çok pis vuruyorum. Ama Renekton da var.
Yone ile Akali'nin artık gelmesi lazım. Ben buraya girdim. Çevirebilirim ha top. Shyvana çok uzak. Ne diyorsunuz?
Aa, ultiyi kaçırdı. Nice.
Olabilir de. İrelia bakıyor. İrelia burada olduğu sürece bizi oynatmaz bak. İlla ulti atmasına gerek yok.
Biz burada sıkışacağız bu arada.
Ben teklerim Neeko'ya. Oha!
Aha çok iyi.
Ne?
Nice.
Kanka damage'a bak.
Helal vallahi helal.
Şu an adını vermek istemediğim organlarımı sıktım az önce.
<laughs> Oğlum ne vurduk? Ya yalandan Mejai'yi alacağım ya. Yalandan. Ama dur bunu satsam ne oluyor? 2400 hiçbir şey alamıyorum. Tamam yalandan bir Mejai'yi alacağım. Satılmıyorsa yani kasılmıyorsa çok yükleyemezsek satarız. Beşiktaş'ın olmuş Arda ne olmuş yine? Altı mı olmuş?
Kaç kaç durum?
5-0 bitti.
Üzücü valla. Ben bir Fenerli olarak şeyi çok isterdim.
Vallahi üzücü. Tabii abi.
29 Mayıs'ta. Orada final. İki Türk takımı.
Tabii abi.
Fener kazansın tabii.
Günün sonunda Türk bayrağı taşıyor abi adamlar yani.
Tabii.
Ya bir Bulgaristan takımıydı yanlış hatırlamıyorsam ama hangisi?
Bak Ludogorets'e yenildiler. 2-1 galiba. Bu başka bir takım. Arkaya teleport geldi Renekton'dan. Bura biraz zorlu olacak. Çok sıkıştık burayı.
Ama böyle bir şey olabilir mi? Yok abi dövüşçülerden kaçış yok.
Abi neden vurmadı Smite?
Cidden dövüşçülerden kaçış yok. Yone base'deymiş. Bu Yone de hiçbir fight'ta yok ki ya.
Bunu alma.
Anca chat atıyor işte.
Sıkıntı yok ya. Allah'tan objektif yok.
Chat atıyor sadece.
İki imni vereceğiz ama.
Bence maçı verdik.
Bence de ya. Çok vardı olmamıza.
Ya bitiremezler ya.
Burada bitti bence ama çok güzel bir deneyim Syndra oynamak ben diyeyim.
Renekton mid'e vursa biter de. Bence tutar yöne ya, o kadar değil.
Hadi oğlum yöne ya. Bir tık sıkması lazım dişini.
Hadi dene ya.
Hani açtırtma.
Deneyemez ki.
Abi denemese
Ama böyle de bitecek
Sattığınız
hiçbir şey yapamaz
ki.
maçı falan yazıyor bile.
adam. Ya bu insanlar harbi.
Harbi garip alsın Luz'u boş ver. Maç güzeldi biz attığımız teklere bakalım.
Maç bitti öyle doluyor baksana. İyi oldu bunun lose aldığı.
Tutabilirdi bence bu arada lane'e.
İyi oldu.
E ile
Vallahi iyi
Bence de.
falan.
oldu.